Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte e, Age of History ikide Azerbaycan serisine başlıyoruz. Azerbaycan serisini ama e, modern dünyada değil, Sovyetlerin yıkıldığı zaman, yani bin dokuz yüz doksan bir yılında oynuyoruz. E, bu yıllarda Azerbaycan artık yıkık bir ülke, yani daha yeni Sovyetlerden bağımsızlığını kazandığı için uçurumun kenarında yıkık bir ülke gibi Azerbaycan. Çünkü baksanıza, Rusya'dan, yani bütün Sovyetlerden ayrıldı. Herkes tek başına oldu artık. Yalnız kurt olarak geziyor. Ve bizim de tek bir çaremiz var. O da Türkiye devleti kendisi. Şimdi zorluk efsanevi savaş klasik oyunuzu yüzde yüz altmış. Eğer saldırganlık ise yüzde yüz elli. Yani kimse saldırmasın abi. Saldırırsa da zor bir şekilde saldırsın. Şimdi teknoloji puanlarımızı verelim ve ardından başlayalım. beş, beş, buna kaç? Bunu on verelim. Ordu bakımı on olsun, araştırma da on olsun. Ve biz bu uçurumun kenarında olan ülkeyi sürdürüp ilelebet güçlü bir devlet haline getirmiş olacağız. İnşallah. Tabii ki de ilk hedefimiz teknoloji yatırımları ve diplomasi olacaktır. Çünkü etrafımızdaki büyük güçler bizi her an e, yiyebilir. O yanımızdaki güçlü devletler de kim? İran, Türkiye ve e, Rusya. Tabii bizim ilk hedeflerimizden birisi <clears throat> şu Orta Asya'daki e, Türk devletlerini almak ve Tacikistan falan. Ve Kafkasya'yı elimize geçirmek. Ve biz bu sayede bayağı bir güçleneceğiz. Tabii ondan sonra İran'da savaşımızı eğer ilan edersek buradan e, Hazar, Hazar kıyılarını alarak kendi topraklarımızı tam bir bütün şekle getirebiliriz. Neyse, çok konuşmayalım. Turlarımızı atlayalım yavaştan. E, tabii bunlarla bir de e, saldırmazlık paktları kuralım. Saldırmazlık paktı. Türkiye ile ilişkimiz şu anda iyi. Yani bir şey olacağını düşünmüyorum. Hepsi de kabul ettim. Güzel güzel. Güzel ilerliyoruz.
Şu an e, güzel bir paramız var, yani dukatımız var. O e, para da, parayla da bence biraz bir ekonomi yatırım, e, ekonomi diyorum pardon, nüfus yatırımları yapalım. Çünkü nüfusumuz e, biraz az. Yani iki yüz on yedi binlik bir nüfusumuz var. Bu da diğer devletlere, yanımızdaki devletlere bakıldığında bizim ne kadar kötü bir durumda olduğumuzu anlaştırıyor. Oh, ne kadar konuştum artık. Zaten çok da bir eyaletimiz yok. Nüfusumuz e, hızlı bir şekilde artamayacak. Oğlum ne oluyor lan? Ha, ismini değiştirmeye basmışım. Evet. Hızla turlarımızı atlayalım. Azerbaycan altmış üçüncü sıradaydı başladığında ve şu an altmış birinci sıraya kadar yükseldi nüfus yatırımlarından sonra. Yani bu da bizim e, ülkemizin ne kadar nüfus yatırımlarına aç olduğunu belirtiyor. Ve insanların üzerine bunları çıkartıyor. Ve e, neredeyse yetmiş binlik bir artım oldu. Yani güzel bir artım oldu hakikaten. Bakü'de hatta on binlik bir artım oldu nüfusta. Yani topraklarımız çok da olmasa yine de verimli. Tabii bunu şuraya çekelim biraz, e, para gelirlerimiz artsın. Yanımızdaki Rusya devletine baktığımız zaman biz hakikaten hiçbir şey olarak gözlerinin önünde duruyoruz. Tabii buradan e, bizim ilk önce Gürcistan'da almamız gerekecek. Çünkü bizim e, Karadeniz'e çıkışımız olacak. Çıkışmış o çıkışmış ne oluyor? Çıkışımız olduktan sonra ise İstanbul Boğazı ve e, Çanakkale Boğazı'ydı galiba burası. Çanakkale Boğazı'nı da geçtikten sonra artık bütün dünyaya yayılabileceğiz rahatça. Ve e, lan oğlum ne oldu lan? Ha, bu böyle büyütmek mi? Ve biz bu sayede e, hem Gürcistan'ı, buradaki ticaret yollarını keseceğiz ve e, onun onların güçlü, e, güçsüzleşmesini sağlayacağız. Hem de biz bu ticaret yollarının büyük bir kısmını alacağız bu iki topraka almakla. Ve oradan da güzel bir şekilde biz ticaret yollarını açtıktan sonra güzel bir biz mallarımızı bütün dünyaya satabileceğiz. Ve bu sayede bizim cebimize de para inecektir. Ve Nahçıvan'a bir ordu basma işlemimizi yapalım.
Çünkü Ermenistan'ı almamız şu anlık şart oldu. Nedeni ise Ermenistan bizim şu an önümüzü bayağı bir kesiyor. Yani bizim Türkiye ile bayağı bir güzel bir sınırımız olmalı. Ama Ermenistan devleti bunu şu an hiçe sayıyor şu anda. O yüzden hızlı bir şekilde Ermenistan'ı Azerbaycan topraklarına katarak Türkiye ile sınırlarımızı güçlendirebiliriz. Çünkü şu an bin dokuz yüz doksan yedi yılındayız. Ve bu zamanlarda Azerbaycan hakikaten çok güçsüz bir durumda. Oğlum yine aynı topraktan bastık. Bu topraktan bastık. Ve artık hazırsak Ermenistan devletine de savaşımızı ilan edelim. Ve buradan kazanacağımız nüfus ve istikrar, istikrar ne oluyor? Nüfus ve güç bizim gücümüze güç katacaktır. Çünkü burada bayağı bir nüfus vardı. Biz en, en son iki yüz yetmiş binde bırakmıştık ve buradan da neredeyse elli binlik bir ekonomi elimize geçmiş oldu. Ekonomi diyorum pardon, nüfus. Nüfus elimize geçmiş oldu. Tabii Bakü'ye bir ikmal kampı inşa edelim. Turlarımızı atlayalım, öyle bir paramız gelsin. Hadi. Güzel. İkmal kampını inşa ettikten sonra bayağı bir güçlenmiş olacağız. Yani hiç olmazsa her tur başına gelen para sayısı biraz daha çok almış olacak ve zaten çoğaldı da. İlk hedefimiz olan Ermenistan devletini almış bulunmaktayız ve bu bizim gücümüzü dünyaya ispat ettiriyor. Daha Azerbaycan devleti bunları yapmakla hiçbir şey yapmıyor. Asıl siz bundan otuz yirmi yıl ön sonrakini düşünün. Gürcistan elimizde olacak, Türkmenistan, Orta Asya'daki Türk devletleri ve İran'ın bir kısmı bizim elimizde olacaktır efendiler. Türkiye ile, e, daha artmamış, çok da iyi artmamış. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizimle ilişki geliştirmek istiyor tabii ki de. Size saygımız sonsuz. İran'la ve Rusya'yla da şu an ilişkilerimiz iyi bir durumda. İran'la Türkiye'yle iyi. Ama Rusya'yla şu an yani tam ortada. Tabii bu ortalarımızı bir e, silelim. Nedeni ise biraz paramızın artması olacaktır. Biraz paramız artsın. <clears throat> Biraz yatırımlar yapalım bazı topraklarımıza. Hadi be.
Ve güzel bir şekilde arttı. Şimdi bizim yine e, bazı hedeflerimiz olacaktır. O hedeflerden bazıları da yeniden bir nüfus, e, nüfus yapacağız. Çabuk. Bu sefer nüfusumuz daha da çok artacaktır. Çünkü Kapan ve Yerevan'ı da elimize geçirdik şu an. Ve oradan da gelecek nüfus, nüfuslarla birlikte daha da çok nüfus elimize geçecektir benim düşüncem ile. Zaten Bakü'de bayağı bir güzel nüfus artıyor. altmış beş bin oldu şu an. Ve elli sekizinci sıraya kadar yükselebildik şu anlık. Bizim Azerbaycan'daki hedefimiz ne olsun lan? Neyi formlayalım? Büyük Azerbaycan'ı formlamak olsun hedefimiz. Tabii Büyük Azerbaycan'ı formladıktan sonra galiba Safevi geliyordu veya e, Kars Kafkas Türk Cumhuriyeti, ikisinden birisi geliyor diye hatırlıyorum. En azından bir nüfusumuz beş yüz bine çıksın, sonra ise artık ekonomi yatırımlarına falan devam ederiz. Çünkü nüfusumuz zaten beş yüz bine ulaştığında güzel bir ivme yakalayacağız orada. Ve ne kaldı ki yüz binlik bir nüfus kaldı. O da çabuk bir şekilde tamamlanacağını düşünüyorum. Ve ondan sonra ise Azerbaycan devleti artık göklerde bir devlet olacak gibi. Şu an dört yüz yirmi dört bin. Bir çabuk bu şekilde nüfusumuz falan artsın. Ama Gürcistan topraklarına baktığında çok kötü e, nüfusu var. Ekonomide belki iyi olabilirler de nüfusta çok kötüler. Mesela bizim nüfusumuz şu an onların o kadar geçti ki. Yani neredeyse onların şu an beş katıyız. Türkiye ile hala ilişkilerimiz iyi olmadı mı lan? Kuzey Kıbrıs'ın mesela ordularını görebiliyorum ama Türkiye Cumhuriyeti'nin ordularını göremiyorum. Ve bu da e, ilişkilerimizin iyi olmadığını gösteriyor. Neden benimle iyi ilişki kurmuyor lan Türkiye devleti? Aslında o kadar da e, ilişki geliştirdik ha. Yani aslında artması gerekiyordu. Ve yıl artık iki bini geçmiş.
Yeni bir ne diyorlar lan buna? Yeni bir çağ. Artık iki bin ile iki bin elli arasında yeni bir çağ başlamış durur durumda. Biraz para artsın da bir beş yüz bine çıkaralım sonra nüfusu. Sonra devam ederiz. Hadi artık bu parayla olur diye düşünüyorum. Hadi nüf. Çabuk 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 oğlum, çabuk oğlum. Oo, Bakü'de neredeyse yüz bine ulaşacak ha nüfus. Şeki'de artık seksen bine ulaşılıyor. Gebele'de yetmiş beş bin ve diğer topraklarımızda da güzel bir ivme yakaladı. Güzel. Azerbaycan devletinin bunu yaratması çok güzel bir şey hakikaten. Çünkü zaten biliyorsunuz Azerbaycan zaten gerçekte de yani bazı şeylerde güçsüz, bazı şeylerde güçlü bir devlet aslında. Ama genel olarak yani dünyadaki bazı devletlere baktığımızda Azerbaycan yani onların yanında biraz güçsüz duruyor. Mesela etrafındaki İran'a falan baktığında yani gerçeği kabul edelim, yani güçsüz duruyor. Tabii bizim bu e, şimdi bir dakika, Gürcistan'da kaç ekonomi var? Çok da değilmiş oğlum. Bizde kaç ekonomi var? Oğlum güzel ekonomi varmış lan. elli bin ekonomiye ulaşırız lan. Bir dakika para bir biriksin. Ben bir para biriktiğim sonra yeniden video açacağım. Ve aradan iki yıl geçmesine rağmen bizim şu an yüz on yedi binlik bir ekonomimiz var. Ve bu ekonomiyle bence e, güzel bir hmm, ordu basabileceğiz bir durumda olacağız. Aslında çok da orduya gerek yok ya. Zaten Gürcistan güçsüz bir devlet aga. Çok da ordu basmanın bir manası yok diye düşünüyorum. Hadi çabuk cana bir savaş ilan edelim. Zaten bizim e, Gürcistan'a savaş ilan etmemizdeki asıl sebep bizim oradaki ekonomiyi almamız. Yani nüfusu zaten çok kötü. Nüfusu zaten gördük az önce. yüz otuz sekiz bin mi öyle bir şeydi. Zaten oraya ordu gönderdik, alacak yeniden. Zaten baksanıza adam akıllı ordu çıkaramıyorlar karşımıza. Şu ordular da arkadan gelsin de. Hadi. Oo. altı binlik mi ordu çıkardı, dört binlik mi? Ama güzel bir ordu çıkardı. Mazeri toprağından. Lan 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 lan. Heh. Az kalsın arkaya gidiyordu ordu lan. E bu ordular artık hmm, istihlak edebiliriz. İstihlak mı? Ben de Age of History iki hakkında bu videoda her şeyi unuttum lan.
Ve bu sayede artık e, bizim de Karadeniz'e bile çıkışımız bulunmakta. Ve e, biz bu sayede bütün mallarımızı dünyadaki bütün devletlere ulaştıramayacağız. Çünkü Batum'da ve diğer topraklar kaldı. Oğlum ben bu orduyu nasıl getireceğim lan? Türkiye bana verir mi ki? İzin. Verir ya, ilişkilerimiz iyi lan. Verir verir. Bir soralım. Vermedi lan. Bu hiç vermez. Bu da hiç vermez. Oğlum ben kimden isteyeceğim lan? Gürcistan verir mi ki lan? Olmazsa sileceğim o orduyu orada. Mecburen başka bir şey yok. Zaten Rusya ve diğer devletler hiç vermez. Orduyu bir dağıtalım. Mecburen başka bir şey yapamayız hiç. Çünkü hem paramızın artıya çıkması lazım bu durumda. Ve çok da ilerleyemedik lan bu bölümde. Neyse, ilk bölümler zaten hep böyle olur. Diğer bölümlerde artık güçlenebiliriz. Ve iki tane savaş yaptık ve dünyadaki e, devletlerle ilişkilerimiz e, kötü durumda oldu. Oo. E siz yine başlamışsınız be aga. Başladı yine Çin Rusya savaşı. Ve böyle durumlarda zaten hep Çin kazanır ya. Çin çünkü e, Rusya'nın buradaki toprakları çok değersiz. Çin zaten buradan girer ve bütün toprakları alır aga. Oğlum ben de diyorum biz niye sıralamada artmıyoruz? Oğlum biz hiç teknoloji yatırımı yapmadık lan. Biz hiç teknoloji yatırımı yapmadık lan. Hakikaten lan şimdi aklıma geldi. Bir turları atlayalım da araştırma yatırımı yapalım, öyle video kapatalım artık. Hakikaten ben videoları falan, video ne oğlum ya? Ee, biz hakikaten yapmadık lan teknoloji yatırımı. Bir paramız yüz bine çıksın da öyle yatırım yapalım. Ben de diyorum biz bu kadar toprak falan ele geçirdik de biz niye artmıyoruz lan? Evet artık yeter. Araştırmaya bir verelim. Şimdi burada nerede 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 teknoloji? Heh, bulduk. Galiba o yüzden bizi e, neydi lan? Tiflis hükümeti bizi orada itti. Yani Tiflis hükümeti derken Gürcistan'ı kastediyorum. Galiba o, o yüzden bizi Gürcistan orada itebildi. Çünkü bizim teknolojimiz şu an az.
Ama teknolojiyi de arttırıyoruz. Hiç sıralamada artmıyoruz lan. Ha biraz arttık. Ha artıyoruz artıyoruz. Yok düştüm. Oğlum bir düşüyoruz bir artıyoruz. Bir düşüyoruz bir artıyoruz. Bu bölümü de bitirdikten sonra galiba Conquerors iki nokta sıfır çıkacak. Ee, Kerem Yılmaz'ın dediğine göre. Ve biz de zaten bu bölümü bitirdikten, bu bölümü ne oluyor? Bu seriyi bitirdikten sonra galiba e, biz de Conquerors iki nokta sıfırdan videolar çekeriz artık. Büyük ihtimal yani öyle yaparız. Oo, paramızdaki artışa bak lan. Paramızdaki artışa bak oğlum. Baya bir güzel arttı ha. Ama yine de teknolojimiz baya bir az ya. Bizim biraz hiç olmasa sıralamaya gelmemiz lazım. Yani ilk beşe girmemiz lazım hiç olmasa. Çünkü e, zaten teknolojiye e, ben önem veririm. Nedeni ise teknoloji art-, artmasa yani biz direnemeyiz bile. Bizi direkt kazanırlar savaşlarda. Bir de bakalım ne oldu lan burada? Ne oldu Çin ve Rusya savaşı? Hala yine aynı şekil. Yani kazanan yok şu an. Şu anda hala bir kazanan bulunmuyor. Neyse artık burada video sonlandıralım. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Bay bay.